Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Ee, ben bu sohbette sizlere öncelikle biliyorsunuz e, psikoloji ile ilgili olarak bir sohbet, e, yas süreci nedir ve evreleri nelerdir? Tire bir serinin birinci sohbeti olacak bu sohbet. Öncelikle şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Yas süreci, evet, yas süreci. Yas süreci hakkında bir bilgi verelim bakalım. Nedir? Neden olur? Şöyle genel bir bilgi verelim yani. Yas sürecinin olmasının en temel sebebi arkadaşlar, insanların yaşadıkları, başlarına gelen travmalar, işte bir takım, nasıl söyleyeyim, sıkıntılar, gaileler, problemler, ailesel, çevresel, biyolojik, genetik, psikolojik, sosyolojik problemler yas sürecinin temel sebeplerinden. Yas yani ağıt, yani kederlenme anlamına gelebilir. Birçok sebep var ama travmalar ağırlıklıdır. Yani çevresel sebepler olabilir. Durduk yere bazen insan hüzünlenebilir. Bazen dini açıdan işte kutsal saydığı ögelere karşı ya da kişilere karşı işte onların bu dünyadan göçüp gitmelerinden dolayı mesela bir yas geçirebilir. Yani o da sonuçta bir travmadır. Ama sonuçta yas yani tutmak demek genelde ölenin, kaybın, maddi veya manevi kaybın ardından yaşanır. Ruhsal bunalım yaşayan, travma yaşayan insanlar vardır. Bunlar yas süreci yaşarlar. Peki yas ne demektir? Yas yani ağıt. Yas demek yasını tutmak. Yani onun arkasından hüngür hüngür, için için, belki de gözlenemeyecek derecede kendi çapında, yani gidenin ardından, kaybın ardından hüzünlenmek, ağlamak, ağıt, ağlamaktan, ağıttan geliyor. Ağlamak, yani yazıklanmak, eyvah olsun demek, hayıflanmak, keşke olmasaydı, keşke o şey demek. Yani genel bir çerçevede söylemek gerekirse, hani istemediğimiz bir olay meydana geldiyse ve maddi veya manevi kayıp yaşadıysak bunun arkasından bir şöyle nasıl söyleyeyim, keşke olmasaydı diye geriye dönüp bir bakmak, şöyle bir bunun panoramasını çıkartmak, acaba şöyle mi olsaydı daha iyi olurdu, böyle mi olsaydı daha iyi olurdu diye düşünmek. Yani yas biraz da düşünmek demektir, fikir üretmek demektir. Biraz kendi kendimize kalmak, yalnız başımıza kalmak demektir. Yani inzivaya çekilmek demektir. Yasın genel anlamda birçok kay-, e, yapılış tarzı vardır. Bazıları inzivaya çekilerek yapar. Bazıları kendi kendine ağlayarak yapar. Ağlayarak yapmak katarsis, yani arınma, boşalma, yani ruhsal açıdan bir rahatlamaya sebep olacaktır. Katarsis Yunanca bir kelimedir. Rahatlama anlamına gelir. Arınma, arınma kurnasından geçme anlamına gelmektedir. Yas sürecini tamamlamadan arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle travmalar işlenmiyor. Yas sürecini tutmak gerekiyor. Peki yası genel anlamda şöyle bir kapataslak e, bilgilendirdikten sonra, yasla ilgili bir bilgi verdikten sonra yas sürecinin evrelerinden bahsedeceğim size. Evreleri. Peki yas süreci evreleri nelerdir? Bakın yas sürecinin evreleri nelerdir? Yas sürecinin evreleri arkadaşlar beş tanedir. Anlatabiliyor muyum? beş tane nesi var? Evresi var. Birinci evre inkar. İkinci evre öfke. Üçüncü evre depresyon. Dördüncü evre pazarlık. Beşinci evre kabul. Evet arkadaşlar, bazen depresyonla öfke yer değiştirebilir. Yani dolayısıyla yas sürecinin beş evresi. Birinci evre nedir? İnkar edersiniz. Mesela başınıza bir hadise geldi. Mesela yakınınızı kaybettiniz. Sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir. Veyahut da nasıl söyleyeyim, bir tanıdığınız olabilir. Ne yaparsınız? İnkar edersiniz. Bu benim başıma gelmedi. Ben böyle bir şey yaşamadım diye kendi kendinize yok sayarsınız. Yatsırsınız durumu. Sonra öfkelenirsiniz. Bunu veren, yani bu başınıza gelen olayın arkasındaki güçler, belki ilahi güçler olabilir. Belki bir, eğer insan eliyle yapıldıysa daha büyük travma yaşarsınız. Yani muhakkak yani insan eliyle geldiyse daha büyük savaşlar, tecavüzler, Yangınlar, bazen insanlar kundaklama gibi mesela. Tür olaylar. İnsan eliyle geliyorsa veya yaralama, gasp veyahut da adam öldürme, cinayet. Bunlar insan eliyle olan trafik kazaları. Anlatabiliyor muyum? Bazı kaza olduğu zaman pek o kadar etki etmez ama sonuçta insan olur. Yani insandır yani. Yani demek istedim. Ama ilahi bir güç tarafından hani mesela salgın hastalık gibi. Mesela işte Covid gibi. Mesela atıyorum yani. Veyahut da ne bileyim yangın çıkar ama kendinden çıkar. Mesela orman yangını gibi mesela atıyorum. Ormanda piknik yaparken mesela atıyorum böyle bir duruma maruz kaldınız. Veyahut da terk, terk edilmek insan eliyle olur. Biri sizi terk ettiyse insan tarafından çok ağır travma yaşarsınız. Yani mesela sevdiğiniz biri tarafından arkadan hançerlenmek. Yani sizi terk etmesi veyahut da sizi arkadan vurması, sizi ispiyonlaması veyahut da sizi yalancı konumuna düşürmesi. Bunlar ciddi travmalardır. Ayrılık, eşler arası olan ayrılık. Mesela çift terapistler var. Yani çift terapileri var. Yani demek istedim. İnsan eliyle geldiyse, oluştuysa travma daha şiddetli oluyor ve daha büyük bir şey etki ediyor. Etki ettiğinden dolayı yas sürecinin daha dehşetle yaşanması gerekiyor. Dolayısıyla hele hele tecavüz gibi, taciz gibi, hele bu insanlar dini bakımdan belli bir yer temsil ediyorlarsa eyvah eyvah. O zaman yani çok zor. Yani çok güvendiğiniz birisi ise, çok böyle sevdiğiniz biri tarafından arkadan hançerlendiyseniz, mesela size affedersiniz tecavüz ettiyse veya taciz ettiyse veya bir kötülük ettiyse onun travmasını yaşamak tuhaftır yani. Çok acayip travma yaşarsınız. Yani zihinsel açıdan bir bunalıma girebilirsiniz. Yani kesinlikle bunun ter- terapiden başka çareniz yok arkadaşlar. Terapi yöntemlerinde az buçuk bilgilendirme yapacağım ayrı sohbetlerimde. Bu konuda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Onu da söylemiş olayım. Mesela yangınlar mesela çok olay. Bunlar da etki eder yani. Eğer kundaklama olayı olduysa mesela birisi evinizi kundakladı veyahut da e, arabanızı kundakladı. Mesela terör olayları. Bunlar mesela çok, yani Allah korusun yani çok büyük travmadır bunlar arkadaşlar. Yani bunların yası tutulması lazım yani. Terapi olması açısından yani e, psikoterapi olması açısından. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Yas sürecinde birincisi inkardır. Evreleri, yas sürecinin evreleri birincisi inkar, ikincisi depresyon ya da öfke de olabilir. Üçüncüsü öfke ya da depresyon. Bu ikisi yer değiştirebilir ama genelde öfke ikinci sıradadır. Üçüncü sırada depresyon gelir. Dördüncü sırada pazarlık gelir. Pazarlık yaparsınız.
Bir pazarlık yaşarsınız. Bence bu olacak mı? Kendi kafanızda şöyle bir ikilem yaşarsınız. Ve daha sonra tamam eyvallah dersiniz, kabul edersiniz. Olayı defteri kapatırsınız ve ona göre hayatınıza yön çizersiniz. Rotanızı belirlersiniz. Ama travmalardan sonra biliyorsunuz her insanın başına gelen zorluk insanı güçlendirir diye bir söz vardır. Her başınıza gelen problem, her yara kapanır ama kapandıktan sonra az buçuk iz bırakır ama insanı da güçlendirir. Hayata bakışını değiştirir. İnsanlara bakışını değiştirir. İnsanlar ondan ders aldığı zaman zaten travma terapisi demek insanların bazı olaylardan ders çıkartması demektir. Dolayısıyla demek istedim, yas sürecinin bu şekilde nesi var? Evreleri var arkadaşlar. Genel hatlarıyla söylemek gerekirse, bir kere, bir kere daha söylemem gerekirse yas süreci dedi ağıt demek. Yani yas, yani ağıt, yani insanların kısacası işte başlarına gelen herhangi bir problemden sonra, mesela kumardan sonra da yas süreci yaşayabilirsiniz. Kumarda büyük para kaybetmişsinizdir. Eviniz gitmiştir, arabanız gitmiştir, ziynetleriniz, altın takılarınız gitmiştir. Ee, üzülürsünüz ve daha sonra ne yaparsınız? İşte dediğim gibi yas yaşarsınız. Yani ağıt, belli bir sevdiğiniz birinin ölümü, trafik kazası gibi veyahut da sevdiğiniz birisinin mesela işte terör tarafından yani bir saldırı uğrayarak ölmesi. Yani bunlar gerçekten biliyorum çok söylenilmesi zor şeyler, üzücü şeyler ama sonuçta e, demek istediğim ağır şeyler. Yani bunlar arkadaşlar günümüzde yaşanıyor. Bunlar bu insanların başına gelebiliyor. Dolayısıyla demek istedim, yas sürecinden hepimiz geçiyoruz. Hepimizin başına gelebiliyor. Çünkü neden? Peki ben burada size bir taktik daha göstereyim. Neden acaba yas yaşarız? İşte dedik ya travmadan dolayı. Peki insanlar neden birbirlerine travma yaşatırlar? Çünkü insanlık hali arkadaşlar. İnsanlık hali. İnsanlar şaşar beşer. Birbirlerine kötülük yapmaya meyillidirler. Bugün iyilik gördüğün adamdan yarın kötülük görmeyeceğin ne malum? Ya da bugün kötülük gördüğün adamdan yarın iyilik görmeyeceğin ne malum? Hayat değişken. Kimin başına ne geleceğini Allah biliyor. Yani demek istedim, yas her zaman yaşanabiliyor. Yani insanların psikolojileri anlık. Her an değişebiliyor. Hani demek istedim, demek ben bunları söylemem gerekiyor. Mesela ülke değiştirmek de az buçuk yani yas süreci, yani travma yaşatabilir size. Mesela çok uzak ülkelere gitmek. Yani çok böyle bilmediğiniz egzotik yerlere gitmek, uzak yerlere, yabancı yerlere gitmek. Yani bunlar size yas yaşatabilir. Ya travma yaşatır, daha sonrasında yas yaşayabilirsiniz. Mesela çok böyle yabani insanların arasında kalmak, yabani hayvanların saldırısına uğramak. Onlar yas, travmadır yani. Yas, yas süreci yaşarsınız arkadaşlar. Kolay değildir yani. Yani bir köpeğin saldırısına bile uğramak, hele e, Yırtıcı bir hayvanınsa, yırtıcı bir köpekse mesela, değil mi? Yani yasını tutarsınız yani. Zordur arkadaşlar bunlar yani. Kolay değildir bu süreçleri yaşamak. Ben demek istedim. Yas süreci peki nasıl sağlıklı şekilde halledilmesi gerekiyor? Yas sürecinin sağlıklı bir şekilde halledilmesi için öncelikle kesinlikle ama kesinlikle açık ve net konuşuyorum. Kişinin önce kendisini travma yaşadığına ikna edilmesi gerekiyor. Travma yaşadığına, evet travmayı ben şu an yaşıyorum. Ben şu an psikolojim bozuldu. Ben ciddi ağır bir depresyondan geçiyorum ve kararlı olacağım, azimli olacağım, bunu yeneceğim. Ve bunu yaparken de kafasında zihinsel olarak her taşın altını kaldırıp bakması gerekiyor. Kafası biliyorum her yeri kurcalıyor. Her taşın altını kaldırıp bakması gerekiyor, incelemesi gerekiyor ve ona göre hayatına rota çizmesi gerekiyor. Çünkü kolay değil arkadaşlar. Biliyorum çok zor şeyler oluyor. Günümüzde bakın neler oluyor, neler oluyor. Yani birçok olaylar oluyor. İstemediğimiz facialar yaşanıyor. Yani değil mi? Her an her şey olabiliyor. Uçak kazaları oluyor. Araba kazaları oluyor mesela. Bir sürü insan ölüyor. Savaşlar oluyor. Değil mi? Devletler arası savaş oluyor. Ya terör olayları oluyor. Birçok olaylar var yani. Hani bunlar kolay değil arkadaşlar. Bunların yükünü kaldırmak, taşımak zordur. Hele meslekte yapıyorsanız, adam mesela mesleği bir yerde çalışıyorsa, çalıştığı iş yeri de yani disiplinli bir yerse, yani belki mesleğinden bile olabiliyor. Erken emekli edilebiliyor. Zordur yani bunları yaşamak arkadaşlar. Hani demek istedim. Ee, kolay değil biliyorum. Ama onun için terapi desteği var. Psikoterapi. Terapi demek sağaltmak demek. İnsanların sağlığına tekrar yeniden kendilerini kavuşturması demektir. Başkaları tarafından. Kendi kendine de yapabilirsiniz. Terapist aracılığıyla da yapabilirsiniz. Ama ben burada size ayna tutmam gerekirse, kafanız bir yerleri kurcalıyorsa, bir konu üstünde düşünüyorsanız varın düşünün. O konu üstünde kafa yorun. En böyle derinden inceleyin. Büyük resmi görmeye çalışın. Biraz daha kendi kendinize gerilere doğru gitmeye, çocukluğunuza inmeye çalışın. Büyük resmi görmeyenize çalışın. Bazı kafanızda küçük bir noktadan başlayarak bazı şeyleri büyütmek suretiyle anlamlandırarak kendi kendinize bu travma terapisini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da ben size müjdesini vermiş olayım. Yas süreci tutulabilir. Yas süreci insanların başına gelebilir. Herkesin başına gelir. Olmadık şeyler geliyor. Ama her şeye rağmen enseyi karartmamak lazım. Her şeye rağmen dimdik ayakta durmayı bilmek lazım arkadaşlar. Evet, yas süreci nedir? Yas sürecinin evreleri nelerdir? Yas süreciyle ilgili kısa bilgiler tire bir isimli sohbetimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka sohbetlerimde, başka buluşmalarımda tekrar yeniden buluşmak dileğiyle sizleri şimdilik Yüce Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla değerli kardeşlerim. Her şey gönlünüzce olsun.